Ding dong, ding dong, that is their song with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, rolling down, telling a tale. Gaily they ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here, Merry, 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 Merry Christmas, Merry, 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 Merry Christmas, Merry, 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 Merry,
Bitch.
Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
Bitch.
Aslanım. Yani Shelly'nin full Shelly'si var. Bu arada bir aksesuarı değiştireceğim galiba burada. Emin değilim.
Ulti kasmalıyım. Ben aksesuarı değiştireceğim az sonra. Tamam. Aga Primo gitti ya. İşte burada tek bekleyeceğim şimdi. 3 yüküm var, ultim var. Tek bekleyeceğim. Arkadaşlar böyle yoksa kasamazsınız. Yani buraya bazen sıkacağım böyle. Tamam. Tek bekleyeceğim. Çünkü bayağı sıkıntı harita. Aslında Shelly'nin ortada olsam iş yapabilirim. Bir taram var içeride. Shelly var. Şurada kimse var mı da? Aslında buradan kimse yok. Tamam, burada kimse yok. Onu can bastırma, ona can bastırma, ona can bastırma. Can basıyor ya. Ona keşke can bastırmasaydım. Onu ortaya sokmayacağım. Beni inşallah almazlar ortadakiler. Bu ne yaptı ya? İyi. İyi, iyi, iyi. Tamam. Arkadaşlar yavaş yavaş alışacağım. Yavaş yavaş alışacağım. Hani bunu söyleyeyim.